Günaydın.
Günaydın.
Ay ne arıyor yine bu burada?
Nereden bileyim?
Yeni evlere düğün hediyesi getirdim.
Ay niye zahmet ettiniz?
Olur mu canım? Ne zahmeti. İçimden geldi.
Ay görüyor musun? Bak bu bizim hiç aklımıza gelmemişti. Ay bir fena oldum ben şimdi.
Ya ben bir şeyler bakmıştım aslında ama neye ihtiyacınız olduğuna karar veremedim.
Önemli değil canım. Yani zaten düğün falan da yapmadık.
E olsun. İnsan arkadaşlarıyla birlikte olduktan sonra her yerde kutlar. Değil mi Burak?
Ya bırak kutlamayı, tebrik bile etmemişiz ki.
Sağ ol abi.
Ay vallahi doğru söylüyor.
E tamam, kutlamamızı yapalım o zaman bu akşam. Niye bekliyoruz ki?
Ya ben aslında bir gece Pipa'yı kapatıp yaparız diye düşünmüştüm ama olanlar oldu sonra.
Aslında Selin'in bahçesi de çok güzel olur. Kır düğünü gibi.
Hah ben hemen arayıp sorayım.
Ay sorma.
Aa.
Neden? Selin istemez mi?
Şey yani uygun olmaz şimdi.
Niye ki? Yani Selin sizin en yakın arkadaşınız. Kabul eder bence.
Ay eder, eder tabii. De çok küçük orası.
Çok küçük orası.
Ya tamam da öyle kendi aramızda bir kutlama yapacağız yani. Happy Topu kaç kişiyiz ki şurada?
Aynen. Ben de bir arkadaşıma haber veririm. Çok güzel bir ses sistemi getirir bu akşam.
Ay Muharrem Usta'ya da söyleriz. Bahçeyi ışıklarla süsler. Vallahi harika olur.
E yiyecekler ve içecekler de benden.
Bir durun arkadaşlar ya. Yani Demir Bey gelsin bir ne söyleyecekmiş duyalım. Sonra bakarız.
Aa, siz de bir alemsiniz canım. Evlenirken gizlediniz, kutlama yaparken kararını mı bekleyeceksiniz? Selin'in bahçesinde yapın. Demir'e haber vermeyin. Zaten nereden haberi olacak ki?
Evet. Ne diyorsun Merveciğim?
Yani bilmiyorum hayatım ya. Ben biraz iyi hissetmiyorum bugün kendimi zaten.
Zaten Happy Pie'den başka yerde yaparsak yani ben çok bozulurum.
İyi. O zaman Happy Pie'de yapın siz. Ama bana da haber verin mutlaka. Ne zamandır bir düğüne gitmiyordum. Tam tahmin ettiğim gibi. Biliyorlar.
Bak kız içinde bomba mı var?
Neyi Alara?
Demir'in sırrını.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.